Hayatımızın vazgeçilmezi akıllı telefonlarda meydana gelen patlamalar kullanıcısını da tedirgin ediyor. Peki özellikle teknik servislerde yaşanan bu olayın arkasında yatan temel sebep ne?
Alev alma sebebi teknikte olur genelde alev alması. O da dolu bataryayı metal bir şeyle sökerken olur. Şimdi bunda mesela şarj var. Bunda metalle yaparken bu dışındaki yüzey soyuldu, şase yaptığı zaman alev alır. Şarj olanlarda genelde olur bu. Şarj, yani boş batarya zaten alev almaz. İçinde enerji olan alır. Bunların biraz daha kalın plastiği var. Onunla sökülebilir ya da bunun e, solüsyonu var. O solüsyon kullanılır, biraz daha rahat sökülmesini sağlar.
Önemli olan telefonunuzu yeteri kadar şarj etmek.
Bataryanın şişme sebebi genelde şarjda kullanmak, eski tip telefonlarda da fazla şarjda tutmaktan. Telefon ısınıyor. Niye? Bir yandan kullanıyorsun, batarya boşalıyor. Bir yandan da şarj ediyorsun. Hem, hem telefonu doldurmaya çalışıyorsun hem de telefon bir yandan enerjiyi kullanıyor. Ondan dolayı da sıkıntı.
Telefonun evde patlaması ise düşük de olsa ihtimaller dahilinde.
Darbelidir, şase yapmıştır veya sıvı temaslıdır. Ondan kaynaklı şase yapabilir, mümkün. Ama normal şartlarda normal kullanılan bir telefon kendi kendine alev almaz.